Bismilli öğrenciler sinema keyfi yaşadı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, ilçelerde eğitim gören öğrencileri sinema ile buluşturmaya devam ediyor. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı, Bismil Ahmedi Hani Akademi Lise'de eğitim gören yüz öğrenciye yönetmenliğini Murat Çeri'nin yaptığı “Bir Düş Gördüm” filmini izlettirdi. Büyükşehir Belediyesi tarafından tahsis edilen araçlarla okullarından alınan öğrencilere etkinlikte patlamış mısır ikram edildi. Öğrencilerden Mehmet Emin Gül filmi keyifle izlediğini, farklı bir aktivite yaptıkları için mutlu olduğunu söyledi.
Biz daha çok böyle e, eğlenceli aktiviteler, e, sinemaya gitmek, ondan sonra e, gezmek, geziler düzenlemek. Bunlar üzerinden daha çok böyle öğrencilerin zihninin açılacağı, öğrencilerin kültürleneceği yerlere gidiyoruz.
Eğlenceli aktiviteler yapıyoruz. İlçede sinemaya gitme imkanı bulamadığını bu sayede ilk defa sinemayla tanıştığını belirten Gül, şöyle konuştu.
İşte e, Sezai Karakoç daha önce gitmiştik oraya. Böyle açık oturumlara bazen gidiyoruz. Çok güzel oluyor bizim için.
İlk defa bir sinema filmine gelmek benim için çok heyecan verici bir durum.
E, Bismil'deyiz. Bismil'de pek fazla sinema yok. E, ilk defa da gelmek ben ve arkadaşlarım adına.
Hepimiz çok mutluyuz, çok heyecanlıyız.
Herkese sordum zaten. Çok mutlular. Hepimiz çok mutluyuz. Çok da heyecanlıyız böyle bir şey.
Eğlenceli aktiviteler yapıyoruz.
Bizim için ilk defa çok heyecanlıyız yani. Güzel oluyor.
Sinemaya gidiyor, geziyoruz. Öğrencilerin zihninin açılacağı, kültürleneceği yerlere gidiyoruz. Bunlar bizim için çok güzel oluyor. Zeynep Baran ise, yoğun ders çalışma temposundan farklı bir ortama gelmelerinin motivasyonlarını arttırdığını söyledi. Bu tür aktivitelerin kendilerine katkı sunduğunu kaydeden Baran, sinemaya daha önce hiç gitmemiştim, ilk defa geliyorum, arkadaşlarım ve öğretmenlerim ile birlikte çok mutluyuz, diye konuştu. Kübra Baran ise, Akademi Lise'de eğitimin yanı sıra kültürel faaliyetlerde yaptıklarını söyledi. Akademi Lise'nin öğrencilere her alandan destek sunduğunu vurgulayan Baran, şunları aktardı.
Diyarbakır e, Valimiz e, Münir Karaloğlu'na çok teşekkür ediyorum. Bizim için böyle aktivitelerde bulunduğu için.
Akademi Lise'yi kesinlikle tavsiye ediyorum.
E, aynı zamanda öğretmenlerime de çok teşekkür ederim.
Burada vaktimiz çok verimli geçiyor.
Hepsinin bizim üzerimizdeki ilgilerinden dolayı. E, her hafta sonu bulunduğu denemelerden olsun, gece etütlerimizden olsun, bizim üzerimizdeki ilgilerinden dolayı olsun.
Öğretmenlerimizin de emeği üzerimizde oldukça fazla. Büyükşehir Belediyesi, Bilgi Evleri, Akademi Lise ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı tüm ilçelerdeki okullarda eğitim gören öğrencileri sinemayla buluşturmayı sürdürecek.
Çok teşekkür ediyorum. E, kesinlikle böyle bir şey tavsiye ediyorum onlara. Böyle bir kurum için veya başka bir şey için katılmalarını veya e, gitmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü çok verimli geçiyor. Bütün öğretmenlerimizin bizim üzerimizde bayağı emeği var. Hem de çok çok emekleri var. E, dersler olsun veya deneme sınavlarında olsun. Her hafta zaten deneme sınavlarını yapıyoruz. E, tavsiye ediyorum yani arkadaşlarıma.
Biz daha çok böyle e, eğlenceli aktiviteler, e, sinemaya gitmek, ondan sonra e, gezmek, geziler düzenlemek. Bunlar üzerinden daha çok böyle öğrencilerin zihninin açılacağı, öğrencilerin kültürleneceği yerlere gidiyoruz. İşte e, Sezai Karakoç daha önce gitmiştik oraya. Böyle açık oturumlara bazen gidiyoruz. Çok güzel oluyor bizim için. E, Bismil'deyiz. Bismil'de pek fazla sinema yok. E, ilk defa da gelmek. Ben ve arkadaşlarım adına herkese sordum zaten. Çok mutlular. Hepimiz çok mutluyuz. Çok da heyecanlıyız böyle bir şey. Bizim için ilk defa çok heyecanlıyız yani. Güzel oluyor.
Diyarbakır e, Valimiz e, Münir Karaloğlu'na çok teşekkür ediyorum. Bizim için böyle aktivitelerde bulunduğu için. E, aynı zamanda öğretmenlerime de çok teşekkür ederim. Hepsinin bizim üzerimizdeki ilgilerinden dolayı. E, her hafta sonu bulunduğu denemelerden olsun, gece etütlerimizden olsun, bizim üzerimizdeki ilgilerinden dolayı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
E, kesinlikle böyle bir şeyi tavsiye ediyorum onlara. Böyle bir kurum için veya başka bir şey için katılmalarını veya e, gitmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü çok verimli geçiyor. Bütün öğretmenlerimizin bizim üzerimizde bayağı emeği var. Hem de çok çok emekleri var. E, dersler olsun veya deneme sınavlarında olsun, her hafta zaten deneme sınavlarını yapıyoruz. E, tavsiye ediyorum yani arkadaşlarıma.